Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Evet, sülüs dersimiz ve biraz birkaç kelime de olsa nesih. Tabi nesih sizde hiç çalışmadığımız için bunları zor gelmiş olabilir. İnşallah bu Elif kasidesine başladığımızda nesihe de başlarız. Ondan sonra harflerini birer birer yapılmayı öğrendikten sonra onlar daha o kadar zor gelmeyecektir. Evet, bunun şu kısmı çok güzel olmuş. Nun elif birleşimi. Şurada bir problem var. Başlangıcı da iyi. Burası biraz çok yuvarlakça bir dönüş olmuş. Biraz B elif birleşimi yaparken dikkat ettiğimiz bir şey vardı. Şu dediğim gibi ilk hareketimiz doğru. Şuradaki yuvarlak ve köşeli arasındaki bir geçişimiz var. Burası çok yuvarlak olmuş. Evet, mim. Şurası biraz fazla yatay olduğu için tabii burası bu sefer dik olmuş. Şekil olarak aslında başlangıcı dediğim gibi, yani şuradaki bir tane harfin <clears throat> ilk hareketindeki bir problem bu harfin geri kalanlarını da olumsuz etkileyebiliyor. Mesela şu çok yatık olmuş. Birazcık daha bunu dik yapmamız, dik başlamamız gerekiyordu. Bu dik başlayınca bu sefer burası da dönecekti. Yani komple mim başını tutup böyle sağa, şöyle birazcık böyle sağa çevirmek gerekiyor gibi bir görüntü var. Evet, kalem kalınlığımız birazcık benimki küçük oldu ama birazcık hemen onu başka biriyle değiştireceğim bundan sonrakinde. Herhalde ne dediğimi anlamışsınızdır. Dediğim gibi şu hareket çok dik olduğu için birazcık daha bunun açısını değiştirmemiz gerekiyor. Ondan sonra mim başı da daha normal haline gelecektir. Sonrası bu tabii şey harfi mim nun değil bu. Bu kadar büyük yapınca ben bunu mim nun zannetmiştim. Bu sadece mim harfi. Mim harfi olduğu için bu sadece işte 3 noktaya 3 nokta gibi olacak. Bu kadar büyük yapmanıza gerek yok. 3 nokta yarıya kadar geldikten sonra şunu ben mim nun birleşimi diye devam edecektim ama şöyle çevirmiş olalım. 3 noktaya 3 nokta gibi bu kadar. Bu tabii ki fazla. Şu büyük. Bu mim nun birleşimlerinde bu olur. Elifimizin kavisleri falan güzel görünüyor. Şu zülfelerde dikkat etmeniz gereken bir şey var herhalde. Buralardakiler biraz da net çıkmadığı için tam anlaşılmıyor ama oradaki zülfelerde biraz büyükçe bir kalemle inşallah göstermeye çalışıvereyim. Epeyce de büyük bir kalem oldu. Şöyle sadece burada <clears throat> zülfe kısmını yapacağım için ilk önce zülfe işaret kısmını yapıyoruz. O eliften birazcık daha tabii ki şu açıyla şöyle başlayıp kalemimizi koyduk. Sonra bunun içerisine koyup elif harfinin elifini yapıyoruz. Evet, bu harf şimdi böyle devam edecek. Kalem büyük olduğu için şimdi bunu daha fazla devam edemeyeceğim. Yani şurada yaptığımız hareketler bu. Bu hareketi yapmamız gerekiyor. Biraz büyükçe yaptık bu. Sonrasında bunu tabii normal yazıda, tablo yaparken yazılarda bunu tamamlıyoruz. Meşklerde bunu tamamlamaya belki gerek yok ama <clears throat> 2.1 zülfe kısmının boyunun olması gerekiyor. Burası sipsivri değil. Dışarıdan böyle bir karga burnuna benzetiriz. Şöyle bir kütlük var burada. İçeriden daha düz. Böyle bir görüntümüz var. Evet, zülfenin tamamlanmış hali böyle. Şimdi bunu yapmak için burada bir de dikkat etmemiz gereken şurası var. Bunun arka tarafında da şöyle bir Bakın girintili taraf var. Yani zülfe buradan birazcık taşıyor şöyle dışarıya. Böyle bir görüntü var. Şimdi şuradaki ağız açıklığı da tam bir kalem ağzı olacak. Zülfeden harfin geri kalan kısmına olan yeri. Şimdi şuralarda yaptığımız hareketler böyle bir hareket. Yani onu birazcık belki ayrıntılı anlatmış olduk ama sanki orada başka bir hareket yapıyoruz. Başka bir hareket var gibi sizin yaptığınız o zülfelerde. Bunlara da artık tabii yeri geldikçe değinmek gerekiyor. Evet, elifler güzel. Bu aralık birazcık fazla açık. 1,5 nokta. Bunlardaki ölçü genelde 1,5 nokta olarak hesaplayabilirsiniz. Evet, ayına geçişimiz güzel. Ayının birazcık daha şöyle bu tarafa bunun da dönük olması gerekiyor. Bu taraftaki eğim fazla, bak bu taraftaki dar. Daha böyle dengeli bir eğiminin olması gerekiyor. Şurası da çok açık olmuş tabi bu durumda. Evet, bu iki noktalık geliş. Sonra ayına dönüyoruz. Ayının burası bir kalem ağzı. <clears throat> Biraz da benimki de dar oldu gerçi ama sizinki de çok açık. Burayı bu kadar, dediğim gibi bu kadar çok açık olmaması lazım. Bir de şu ayının üst tarafının böyle bir dengesinin olması lazım. Bu aradaki mesafe de uzun. Yani burada bir keşide yoksa normal tuassir derken orada tuassire geçerkenki gibi yapsak yeterli. Evet, vav'ın bu kısmı gayet güzel olmuş. Vav başının gözünün içerisi birazcık büyük gibi görünüyor. Sadece onun dışında iyi. Evet, ve nun büyük. Kalemimiz şu anda hemen hemen eşit gibi olduğunu düşünürsek yaklaşık 6-7 noktaya çıkmış. 3, 4, 7, 6, 6,5 nokta diyelim. Kalemin hadi birazcık da yine sizin kaleminizden küçük olduğunu düşünsek büyük bir yarım nokta en az büyüklüğü kesin var. Sizin kaleminize göre de kendi kaleminizde de şöyle ölçüsünü yapın. Şekil iyi aslında. Büyüklük dışında şekli güzel olmuş.
Evet, vav çok güzel. Buradaki vav da güzel. Tabi vav'dan da anlaşılıyor bunun büyüklüğü. Tabi buradaki mesela küçük kalmış. Daha bu tarafa doğru gelip nunu buraya tam oturtmanız lazımdı. Geri kalan kısmını da böyle çanağın içerisine oturtabiliriz. Evet, bu ayın elife dönen ayınlardan. O yüzden şuradaki hareketin birazcık daha dik olması gerekiyor. Daha fena değil aslında ama birazcık daha bir dik inmeniz gerekiyor idi. Sonrasında şurada da çok bir sertlik var. Bir oraya hani daha kavisli bir şekilde o ayında yapmaya çalışalım. Evet, ayn, aynel abd. Belki gene kaleminize göre o aynın kaşı da birazcık böyle geniş olmuş olabilir. 3 nokta. Yani şu inişi birazcık dik inelim. Sonra böyle bir dönüşümüz var. Şurayı da birazcık böyle esnetelim. Birazcık abartılı oldu gösteriyorum diye ama en azından şurada böyle bir esneklik olsun. Ayından nuna geçerken bu aradaki mesafeyi de çok açmayalım. Bir nokta. Bu aradaki nokta belki bir noktayı birazcık geçiyordur. Şuradaki o açıklığı da çok fazla olmasın. Bunun da şekil olarak iyi. Evet, bu aralar da açık. 1,5 nokta yeterli. Birazcık daha Bu aralıkları da bak, buradaki ayın daha güzel olmuş. Çok güzel hatta, dengeli bir kavisi olmuş. Yukarıya çıkışı, buradaki boşluğu falan çok güzel bunun. Evet, ondan sonra keşide kısmı iyi. B ve dal, dala çıkış. Şu mesafeyle şu mesafenin eşit olması lazım. Orada bir sorun var gibi. Birazcık fazla yukarıdan ayrılmışız. Öyle görünüyor. Şuradan birazcık daha aşağıdan bunu ayırabilirdik. Onun dışında ya bunu da biraz aşağıdan alırsak zaten bu mesafede aynı olur. Güzel. Bu birleşim iyi. Dal harfini şuraya bakacak şekilde uç kısmını bitirelim. Evet, şimdi biraz aşağıya almanız lazım. Hani bu tam buna dokunsun diye birazcık daha aşağıdan sin işlerini yapmanız lazım. Sin işleri güzel. Sonrasında elife çıkış iyi. Evet, bu H'de bir ölçülerinde sorun var. Bunun alt kısmı 2 nokta, üst kısmı 3 nokta olacak. Alt gözü fazlaca büyük olmuş. Evet, bu 2 nokta. Buradan yukarısı 3 nokta. Bu harfin buradaki genişliği de 2 nokta. Bu tepe noktası da tam ortada gibi olacak. Yukarıdaki gözünün. Dediğim gibi bu ölçüleri şimdi sizin harfinize uyguladığım zaman anlayacaksınız. Bir şurası 1,5 noktaya geçmiş. Burası 1 nokta olacak. Alt gözü büyük olduğu için alt gözü işte 3 nokta olmuş. Yukarısı belki 2,5 nokta olmuş gibi. Ölçülerini bu şekilde yapalım. Ra kısmı gayet güzel. Bu da iyi. Birazcık sadece bunun da şöyle biraz sağa doğru dönmesi icap ediyor gibi, sadece biraz yan olmuş. Geçiyoruz Tebiki.
Bu biraz şöyle köşeli gibi olsun. Sin dişine benzemiş. Sin dişinden biraz farklı burası. Sonrasındaki kefe geçiş ve keften Y'ye dönüşümüz iyi. Şurası birazcık daha eğimli olmalıydı. Şuraya genel şeyinde. Sonrasındaki Y. Evet. Bunu birazcık böyle dediğim gibi sin dişinden farklı bu. T, B birleşimi. Oradaki B'ye geçiş falan o S hareketini çok güzel yapmışız. Gayet güzel burası. Kef iyi. Y birazcık büyük ve şuradan itibaren şöyle dönmeniz gerekiyor idi. Buradaki ayın harfinde de bir problem var. Bunlara ayrıca isterseniz bir çalışın. Yani şu birleşim öne çok gelmiş mesela. Şu ayının alt ağzıyla birleştiği yer bir. İkincisi şuradaki sertlik aynı şekilde bunda da var. Y'ye çık, lama çıkış ve oradan aşağıya geliş gayet güzel. Sonrasındaki Y'ye dönüş iyi. Bunlar iyi ama ayının kendisinde bir problem var. <clears throat> Onu bir kere daha isterseniz dikkatli bir şekilde inceleyin bu ayınları. Bu Y de aynı şekilde burada da birazcık büyük. Şuradan itibaren dönüp şöyle tamamlamanız lazım. İkisinde de yine benzer bir şey var. Şu açı var ya, Y'lerdeki bu açı. O da birazcık fazla yatay. Birazcık daha o açıyı aşağıya şöyle almanız lazım. Yukarıdan geldik. Y'ye dönüyoruz. Sonra şurası birazcık daha böyle aşağıya doğru. Hem şöyle bir S hareketi orada da var. Sonrasında bir de dediğim gibi birazcık aşağıya doğru eğimli olsun. Evet, sonrasında da Y. <clears throat> Evet, gelelim Nesih'e. Nesihleri değerlendirmiyorum şimdilik. Şey olarak iyi. Yeterince dediğim gibi Nesih'e yazmaya başladıktan sonra inşallah onları da değerlendiririm. Bir kere daha yazı verin. Çok güzel olan harflerimiz var. Diğerlerinde bu ayınları H'yi, Mim'i düzelterek bir de aralıkları biraz fazla açık olan harflerin o aralıklarını mesela bu şeyde de bu T'nin birazcık daha bu tarafta olması falan daha güzel durur. Onlara da dikkat ederek bir kere daha yazı verin. Allah'a emanet olun.